Merhabalar, Hayattan Sorular İçten Cevaplara hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Yasemin Köşker. on beş yıldır alanda aktif olarak çalışmaktayım. İlginiz için çok teşekkür ederim. İlk bölümden sonra bayağı bir soru geldi. O soruların içerisinden bir on soru seçtim bu hafta için. Geri kalan sorularımızı diğer haftalara yayarak devam edeceğim sorularınızı cevaplamaya. Hadi başlayalım. Bu haftanın ilk sorusu, sevdiğim birine psikolojik destek alması gerektiğini nasıl söylerim? Hani böyle Instagram Reels'lerinde de çok gezer ya, asıl terapiye gitmesi gerekenler değil, onların hasta ettikleri gider gibi. Bu soru bana birazcık bu sözü çağrıştırdı. Tabii sözün, sözde haklılık payı da var kesinlikle. Bazı insanlar kendi toksik yapılarının o kadar farkında değiller ve o kadar kendilerini olduklarından çok daha farklı bir yere konumlandırıyorlar ki kendilerine ve etrafındaki yakın, özellikle yakın çevredeki insanlara verdikleri zararın farkına varmıyorlar. Belki psikolojik desteğe gitmesini söylemek istediğiniz kişi böyle biridir. Belki de sadece psikolojik destek alması gerektiğinin farkında olmayan biridir. Onu bilmiyorum şu an sorunuzdan ama bu iki kişiyi farklı değerlendirerek soruya cevap vereceğim. İstisnasız her şeye kapalı, varlığını çok farklı bir yerde konumlandırıp kendisine dair olduğundan çok daha farklı bir gerçekliğe inanan birisine maalesef ki ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, terapiye gitmesi gerektiğini kabul etmeyecektir, düşünmeyecektir, inanmayacaktır. Burada kendinizi yıpratmış olursunuz. Ama e, geleceğe keşke bırakma derim ben. Eğer gelecekte ya keşke terapiye gitmesini söyleseydim belki bir şeyler değişirdi onun için diye düşünmek istemiyorsanız bunu ona iletebilirsiniz. E, tabii ki doğru iletişim yollarıyla, uygun zamanda, doğru yerde, doğru şekilde iletebilirsiniz. Sadece burada onun size vereceği cevapla ilgili bir hayal kırıklığı yaşamanızı istemem. Siz söylemiş olmak istiyorsanız söyleyebilirsiniz, aktarabilirsiniz. Gelelim ikinci seçeneğe. Karşımızda çok sevdiğimiz bir yakın arkadaşımız var, kardeşimiz var, annemiz, babamız, yakın ilişkide olduğumuz birisi var ve gerçekten yaşadığı problemi aşamayacak durumda. Ona nasıl aktarabilirim? Ona öncelikle onun yanında var olduğunuzu söylemeniz gerekiyor. Ben senin yanındayım. Bütün bu sürecin senin için ne kadar zor olduğunu görüyorum ve elimden gelen desteği şimdiye kadar senin için sağladım. Bundan sonra da sağlamaya açığım. Senin yanındayım ve sonrasında da yanında olacağım mesajını iyice verdikten sonra ama yaşadığın problemi bir profesyonelle görüştüğün e, durumda, bir profesyonelle çalışarak e, daha kolay, daha hızlı aşacağına inanıyorum.
Oraya gitmekte zorlanıyorsan sana eşlik edebilirim. İyi birisini duydum, yakın bir arkadaşım gitmişti, işte çok memnun kalmıştı. Bir denemekte fayda olduğunu düşünüyorum diye konuya giriş yaparak, onu bu konuda yüreklendirerek ve destekleyerek, belki de talep ediyorsa onunla ilk seansa eşlik ederek onun hem psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu aktarmış hem de belki ilk sefer oraya gitmek için desteklemiş olursunuz. Güvenli bir bağ kurduktan sonra terapistiyle tekrar sizin ona eşlik etmenizi isteyeceğini zannetmiyorum. Önemli olan her zaman için hayatta o ilk adımı atmak, değil mi? Gelelim ikinci soruya. Öfke kontrolünü sağlamak için hangi yöntemleri deneyebilirim, ne yapabilirim demiş arkadaşımız. Bunun farkında olduğun için seni tebrik ediyorum. Çünkü çoğu öfkeli insan öfkeli olduğunu kabul etmiyor. Hatta şöyle yansıyor, öfkeli, sinirli değilim ben gibi böyle bir ses tonuyla yansıyor. Öncelikle sen bunun farkındasın ve bunun bir problem olduğunu ya da olabileceğini öngörüyorsun. Bu öngörün için de e, takdir ediyorum seni. Ve gelelim öfkeyle ilgili neler yapabileceğimize. E, durmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok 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 önemli. Yine konuyla ilgili yapılan araştırmalar var. Neden durmamız gerekiyor? Çünkü nabız yüzün üstündeyken bilinç kapanır. Yani biz savaş, kaç, don komutlarını alan alt beyin tarafından yönetilmeye başlarız. Bir üst beyin var, düşünen beynimiz var, bir de alt beyin var. Alt beyinde üç tane kod var. Savaş, kaç, don. İşte bu nabız yüzün üstüne çıktığı zaman artık biz biz diye tanınan insan olmuyoruz karşıda. İlkel olarak o durumu tehlike olarak algıladığımızdan dolayı ilkel beynimiz ne diyorsa onu yapar durumda oluyoruz. Bu nasıl yansıyor karşı tarafa? Ee, hatırlamıyorum. Yani maalesef hani bahsettiğim araştırmalar da bununla ilgili. Maalesef bir yaralanma, bir ölümle sonuçlanan durumlarda kişiye sorul, ne olduğu sorulduğunda özellikle o anı hatırlamadığını aktarıyor. Bu yalan değil, gerçek. O an o kadar hızlı geçiyor ve o an zaten bilinç çok aktif olmadığı için, üst beyin çok aktif olmadığı için kişi bu anı hatırlamıyor. Bu perspektiften baktığımızda öfke üzerine düşünülmesi, çalışılması ve öncelenmesi gereken bir konu mu? Kesinlikle evet. Ne yapacağız öfkeyle ilgili? Farkında olduğumuzu kabul ettik zaten. En azından bu soruyu soran kişi farkında. Farkına vardıktan sonra neye ve nasıl öfkeleniyorum? Bunu belirlemem gerekiyor. Öfkenin bir maske duygu, ikinci duygu olduğunu unutmamam gerekiyor. Mutlaka öfkenin arkasında başka duygular var. Aslında kırılıyorum, kırgınım ama bunu nasıl yansıtıyorum? Öfke olarak yansıtıyorum. Aslında değersiz hissediyorum. Karşımdaki kişinin yaptığı o davranışlar bana kendimi feci şekilde değersiz hissettiriyor. Ama bunu karşıya nasıl yansıtıyorum? Öfke olarak yansıtıyorum.
Bir, duracağız. Çünkü neden durmamız gerekiyor? Nabız yüzün üstündeyken hikayesini anlattım size. Çok öfkelendim. Ne yapıyorsak onu bir adım geriye taşımamız gerekiyor. Ayaktayım, otur, oturuyorum, işte mümkünse yat. O ortam çok öfkeli senin için, o ortamdan çık. Çocuklara da çok söylenir, git bir elini yüzünü yıka, ama gerçekten faydası var. Lütfen git bir elini yüzünü yıka mümkünse. O öfkenin oraya yansımaması için elinden gelen mücadeleyi ver. Ama sadece bunları yap ve yeterli mi? Hayır. Lütfen öfkenin sende hangi duyguyu tetiklediğini ve alt bentteki o duygunun sana bunları yaptırdığını unutma ve o duygunun farkına var. Ne olduğunu bul, onunla mücadele et. Israrla seni öfkelendiren ortamlar, insanlar varsa hayatında ve bu ortam ve insanlardan uzak da kalabiliyorsan bunu da tavsiye edebilirim sana. Çünkü bazen bu artık ilişkiler içerisinde otomatikleşebiliyor. İşte Ahmet Bey ısrarla etrafındaki kişileri öfkelendirecek davranışlar ve söylemlerde bulunabiliyor. Belki bunu sana şahsen ve ısrarla yapıyor. Böyle bir ortam varsa fark ettiğin, bundan da öfkeni yönetmeyi öğrenene kadar uzak durmanı mutlaka tavsiye ederim. Şimdi üçüncü sorudayız. Bir insan kendini nasıl motive edebilir? Motivasyon gerçekten yaşam içerisindeki temel sorunlarımızdan birisi. Bir şey yapmamız gerektiğine inanıyoruz, yapmayı da düşünüyoruz ama onu yapabilmek için yeterli motivasyonu toplayamayabiliriz. Peki herkes aynı noktalardan mı motive olur ya da herkes aynı şekilde mi motive olur? Hayır. Çeşitli motivasyon teorileri de zaten mevcut. Başka başka noktalara değinen ve başka başka noktaları teorinin mihenk taşı olarak belirleyen farklı farklı teoriler de var. Ama ben bütün bunları değerlendirip topladığımda nasıl motive olabilirim sorusunda birinci basamağı kişilik olarak söyleyebilirim sana. Kişilik yapımı, kişiliğimin temel ihtiyaçlarını ve kişiliğimin ne istediğini iyi görüyor, okuyor, biliyor olmam lazım. Yani kendimi ve işte yaratılırken, dünyaya gelirken benimle beraber gelen o öz kişilik yapımı, mizacımı bildiğim takdirde bir tık daha kendimi nasıl motive edebileceğimin farkına varmış olabilirim. E, yine motivasyon hayattaki amacımızla da alakalı bir konu. Ben kimim, amacım ne, sınırlarım ve sorumluluklarım ne? Üç temel sorusudur insanın. Eğer kişi yaşamsal amacının farkında değilse ona sunulan hiçbir şeyle neredeyse motive olmayacaktır aslında. Kişilik yapımızı bildikten sonra aslında o bize nasıl motive olacağımızla ilgili ipuçlarını veriyor kişilik yapımızın farkında oluşumuz. Onun üzerine bir de bir amaç yerleştirdiğimizde ve sadece bir amaçtan bahsetmiyorum. İnsan çok yönlü bir varlık. Birçok amaç aslında şu alanda böyle bir amacım var, bu alanda böyle bir amacım var şeklinde yapılandırabiliriz bunu. Ve belirlediğiniz amaca da uygun yaşadığınızda arkadaşlar motivasyonunuzun yüksek olduğunu göreceksiniz. Eğer size sunulan amaç ya da size dikte edilen amaç Çalıştığınız iş yerindeki amaç sizin yaşamsal amaçlarınıza uygun değilse bunun için doğal olarak motive olamayacaksınız. Bunun dışında motivasyon için yapabileceklerimiz hedefimizi adımlara bölmek, o adımları küçük adımların olmasına dikkat etmek, bu küçük adımları gerçekleştirdiğimizde kendimizi ödüllendirmek ve hep içimizde farkında olsak da olmasak da bir iç sesimiz var. Bu iç sesimiz bazen bize iyi şeyler, bazen bize kötü şeyler söylüyor süreçle ilgili. Bunun farkına vardıktan sonra bu iç sesimizi motive olmaya çalıştığımız konuyla ilgili pozitifte kullanmak yapabileceğimiz diğer şeyler. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Hayatta amaç bulmakta zorlanıyorum, ne yapabilirim? Diyen bir kişi kendini çok da iyi tanımıyordur. Farkında değildir kendinin diyebilirim. Kendini tanımak dediğimiz şey çok yönlü bileşenleri olan bir konu. Ama ben bununla ilgili bir üçgen çiziyorum ve üçgenin en altında kişilik yazıyorum. Kendini tanıyabilmen için hangi kişilik yapısıyla var olduğunu bilmen lazım. Onun üstüne sosyal öğrenmelerimizi yazabiliriz. Sosyal olarak ben nasıl bir ortamda büyüdüm, neler katıldı bana bu ortamda, neler öğretildi, bunların farkında olmam lazım. Onun da üstünde üçgenin üçüncü ve son kısmında kuşak var. Hangi kuşağın ferdiyim, bu kuşağın özellikleri neler ve bu kuşağın özelliklerinden bana sirayet eden noktalar neler? Bunları bir derleyip topladığımda bile sevgili arkadaşım kendinle ilgili çok büyük bir bilgi dökümana ulaşmış oluyorsun. Yine kendini tanımakla ilgili çok güvendiğin etrafındaki işte üç, maksimum beş arkadaşına kendinle ilgili soru sorabilirsin. Çünkü insan burnunun ucu dışındaki her şeyi gören bir varlıktır. Bu ne demek oluyor? Benim burnumun ucunu karşıdaki kişi görüyor. Yani kendimizle ilgili kör noktalarımız var ve benimle ilgili özellikle göremediğim kör noktalarımı yakın arkadaşlarım görüyor. Düşüncelerine, fikirlerine güveniyorsanız o maksimum beş kişinin de size dair söylediği şeyleri değerlendirebilirsiniz. Burayı tamamladıktan sonra amaç gelir. Çünkü nasıl amaç geliştirmem, belirlemem gerekiyor sorusu nasıl biriyim sorusuna gebedir. Nasıl biriyim sorusu hallolduktan sonra evet geldik nasıl bir amaç belirlemeliyim? Nasıl amaç belirleyeceğimizle ilgili de yapabileceğimiz e, tabii ki çalışmalar var. Kişisel özelliklerimizi yazabiliriz. Bunları keşfettikten sonra ilgi alanlarımızı yanına yazabiliriz. Değerlerimizi gözden geçirebiliriz. Kişisel doğrularımızı belirleyebiliriz ve bütün bunların totalinde nasıl bir amaçla mutlu hissedebileceğimizle ilgili mutlaka en az birkaç seçenek çıkar. Bunları belirledikten sonra yapacağımız şey de o seçenekleri sırasıyla deneyimlemek. Evet, A seçeneğini şu an deneyimliyorum. Bu benim amacım olabilir mi? Ben bu mesleği yerine getirebilir miyim? Yaşamda bunun için var olmuş olabilir miyim diye. Onda nasıl hissettiğime bakacağım. Mümkünse belirlediğim diğer seçenekleri de hayatıma alacağım ve ona göre hareket edeceğim.
Geldik beşinci soruya. Tekrarlayan kötü düşüncelerden nasıl kurtulabilirim? Bu soruyu kendin için soruyorsan demek ki farkındasın. Ama bir başkası için soruyorsan ve farkında olmadığını düşünüyorsan buradaki birinci basamak her zaman için farkında olmaktır. Evet, ben birçok konuyla ilgili kötü düşünmeye başladım. Birçok konuyla ilgili kötü düşünüyorum ve bu tekrarlıyor. Her yemeğe oturduğumda acaba yemeğim boğazıma bir şey kaçacak mı? Acaba bu yemekten zehirlenecek miyim diye düşünüyorum. Daha önceleri sadece akşam yemeklerinde tedirgin oluyordum. Artık öğlen ve sabah kahvaltılarında tedirgin olmaya başladım ve artık her yemekte bunu düşünmeye başladım ya da bunu düşünmeye başladı arkadaşım diyorsun. Bir farkına varacağız. Burada bir negatif düşünce var ve bu negatif düşünce hem tekrarlıyor hem yaygınlaşıyor. Farkına vardıktan sonra bunun gerçekçiliğiyle ilgili düşünmen gerekiyor. Ne kadar gerçekçi? Neden bununla ilgili tetikleniyorum? Şu an nasıl bir sosyal ortamın içerisindeyim? Alt benliğinde neler var? Bu da tekrarlayan düşünceler için çok önemli bir nokta. Yine yazmak bu konu için büyük bir şifa barındırıyor. Çünkü kişi bunu ne kadar tekrarladığının farkına varmıyor aslında gün içerisinde. Yazmaya başladığında yirminci tekrar, yirmi birinci tekrar dediğinde burada bir büyük bir farkındalık oluşuyor. Ya ben hani bu konunun gündemim olduğunu biliyordum ama bu kadar hayatımı işgal ettiğimi farkında değildim diye geri dönüşler alıyorum. Bu düşünce aklına geldiğinde yaz lütfen diye döküman verdiğim danışanlarımdan. Yazıp ve bunun oranını gördüğünüz zaman aslında yaşamımızı ne kadar işgal ettiğini görüyoruz. Ve eğer bize düşünceyle geliyorsa bu sistem, bizim ona düşünceyle cevap vermemiz gerekiyor. Yani işte ya ölürsem geldi işte ya ölürsem. O zaman bunun önü ve arkası da vardır mutlaka. Şu an bununla ilgili bir durum yok ortada. Bunu düşünmemi gerektirecek bir şey yok. Ya da herkes ölecek. Yani buraya düşünsel olarak kişiye uygun ve kişinin ürettiği başka bir düşünsel söylem getirip her o kötü düşünce aklınıza geldiğinde bunu diğer pozitif düşünceyle hemen arkasından getirerek yeni bir sisteme gelmeniz gerekiyor. Önce sadece kötü düşünce vardı ve o kötü düşüncenin size hissettirdiği şey vardı, duygu vardı. Büyük oranda negatif bir duygu. Şimdi kötü düşünce geldi. Panzehiri olarak pozitif düşünceyi hemen arkasından ekledim. Bu bir tabii ki süreç ve zihinsel mücadele arkadaşlar. Faydalı mı? Kesinlikle faydalı. Bu yeterli mi? Sadece bunu mu yapacağım ben? Hayır. O kötü düşüncenin tetiklediği ve negatif olan şeylere de odaklanacağım. Onları da değiştirmeye çalışacağım ve fiziksel aktivite. Aşırı düşünüyorsanız ve yine bu kötü düşünceler varsa bahsettiğim gibi bunları yazıyor olmak size iyi gelecek. Bununla beraber hareket ediyor olmak bu süreci iyileştiren önemli noktalardan biridir. Hızlı hızlı hareket ettiğimizde bu kadar düşünemediğimizi ve kötü düşünemediğimizi göreceğiz. Tabii ki bunları hem sistemle hem belli bir süre devamlı olarak hayatımıza almamız gerekiyor.
Gelelim altıncı soruya. Arkadaşımız diyor ki, ilişkilerde yaşadığım problemler psikolojik kaynaklı olabilir mi? Sadece psikolojik kaynaklıdır diyemeyiz ilişkilerde yaşanan problemleri ama psikolojik sebeplerden de kaynaklanıyor olabilir. Neler diye baktığımızda bunlar kişisel geçmişimiz olabilir. Geçmişte yaşadığımız olaylar ve bunun bize sağladığı bakış açısıyla ilişkiyi sınırlandırıyor olabiliriz. Başka türlü görüyor olabiliriz. Bu bir problem oluşturabilir. Bağlanma stilimiz doğru değilse, sağlıklı bir bağlanma stilimiz yoksa eğer, bağlanma stilimiz sebebiyle o ilişkide problem yaşıyor olabiliriz. Bu bizim psikolojik altyapımızla alakalı bir konu. Diğer bir nokta travmalarımız. Yaşadığımız o an bu ilişkiyle çok da alakalı değil gibi görünen travmalarımızın etkisiyle de biz o ilişkide problem yaşıyor olabiliriz. Peki benim psikolojimle alakalı olmayan kısımda ilişkide yaşadığım problemler neyle alakalı olabilir? İletişim yöntemlerini doğru bilmiyor ya da uygulamıyor olmamla alakalı olabilir. Yine bir ilişkiden bahsediyoruz. Burada bir diğer faktör de var. Karşımızdaki kişi, karşımızdaki kişinin psikolojik dünyası ve yine onun iletişim yollarıyla ilgili aksaklıkları da ben doğru yürütüyor olsam da süreci buraya etki ediyor olabilir. Tek başına kendi psikolojimize bağlayamayız ilişkide yaşadığımız problemleri ama bunun bir faktör olduğunu ve değerlendirmeniz gerektiğini de unutmayın lütfen. Gelelim yedinci soruya. Anksiyete bozukluğu ile günlük kaygı arasındaki fark nedir? Yaşadığım şey anksiyete bozukluğu mu yoksa gündelik bir kaygı mı, ciddiye almalı mıyım, almamalı mıyım bilemiyorum demiş. Güzel de sormuş. Anksiyete bozukluğuyla günlük kaygı arasındaki temel fark arkadaşlar, belli durumlarda ortaya çıkar günlük kaygı. Misafir gelecek ve o hafta boyu ben bununla uğraşmak durumunda kaldım ve çok kaygılıydım. Bakın burada bir sebep var. Ya da sınav haftam ve bununla ilgili çok kaygılıyım. Burada da bir sebep var. Sınav haftası bittikten sonra da ben aynı kaygıyla devam ediyorum hayata. Ya da ne olursa olsun etrafımdaki olaylar, duyduğum sözler beni çok çabuk kaygılandırıyor ve atak haline getiriyor dediğimiz durumla o ana ait geçici etkenlerle oluşmuş durumu birbirinden ayırıyor olmamız gerekiyor. Şöyle olabilir, günlük kaygı olarak ortaya çıkıp daha sonra yerleşmiş olabilir. Tabii buraya da dikkat etmemiz gerekiyor. Neye dikkat edeceğiz o zaman? Nasıl ayıracağız birbirinden? Sürekli mi oluyor? Duruma mı bağlı? Kontrol edilebiliyor mu? Kısmen de olsa. Hayır, hiç kontrol edemiyorum mu? Bedensel tepkilerim ne oranda? Bedensel tepki çok da göstermiyorum mu? Hayır, çok ciddi bedensel tepkiler gösteriyorum ve etkisinde kalıyorum mu? Bunların ayrımına vardığımızda yine günlük yaşamsal işlevselliğimizde bu durumun ne kadar bozup bozmadığını göz önüne aldığımızda bu durumun günlük geçici bir kaygı mı yoksa anksiyete bozukluğu mu olduğuyla ilgili aslında net bir sonuca kendi dünyamızda varabiliriz.
Sekizinci sorumuz diyor ki, ben yalnız kalabiliyorum ama neden bazı insanlar yalnız kalamıyorlar ve yalnız kalma durumundan çok etkileniyorlar? Ee, evet, gerçekten öyle. Bazı insanlar yalnız kalabiliyorlar, uzun süre yalnız tatile gidebiliyorlar. Bunu dert ve edinmiyorlar ve problem olarak da görmüyorlar bu arada. Ama bazı insanların neredeyse bu duruma sıfır toleransı var. Hep birileriyle beraber olmak istiyorlar. Eylemleri birisiyle yaptığı zaman anlamlı hissediyorlar. Film izlemek, filmin kendisini izlemek değil de orada anlamlı olan bazı insanlar için onu birisiyle beraber yapmak anlamlı ve buradaki farkı sebep olan şey nedir diye sormuş arkadaşımız. Yalnızlığa verilen tepkiler tabii ki farklı. Kişilik yapısına göre, geçmiş deneyimlere ve sosyal becerilere göre değişiyor burada verdiğimiz tepki. Kişilik yapısı daha içe dönük olan kişiler yalnız kalmayı bir problem olarak görmüyorlar. Bununla ilgili bir rahatsızlıkları yok ama kişilik yapısı daha çok sosyal örüntülü olan kişiler için yalnızlık gibi bir kavram var olduğunu bile düşünemiyorlar. Hep beraber hareket etmek birisiyle ya da işte yakın arkadaşıyla bir şeyler yapmak gibi algılıyor bu durumu. Diğer bir taraftan baktığımızda arkadaşlar, sosyal güçlü bağları olmayan, geçmişte bir reddedilme öyküsü olan ve bağlanma sorunları yaşayan kişilerin de yalnızlığa verdikleri tepkinin yüksek olduğunu, bu noktayla ilgili toleranslarının düşük olduğunu görüyoruz. Nasıl geliştirilebilir bu konu? Güçlü sosyal ilişkiler geliştirerek, yani tek yönlü değil, çok yönlü, sağlıklı sosyal ilişkiler geliştirerek ve yine yalnız kalıyorum diye düşündüğüm yerlerde de kendince bir şeyler yapmayı öğrenerek, aslında hiçbir zaman yalnız kalmıyoruz. Hep kendimizle beraberiz. Kişisel özelliklerimiz, düşüncelerimiz, duygularımızla beraberiz. Kendimizle bir şeyler yapmaktan mutlu hissetmeyi öğrenerek bununla başa çıkabiliriz. Dokuzuncu sorudayız. Sorumuz çocuklarla ilgili. Diyor ki annemiz, çocuğumun duygusal gelişimini desteklemek için neler yapabilirim? Bütün gelişim özelliklerini ayrı ayrı biliyor ve destekliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilişsel gelişim, duygusal gelişim, fiziksel gelişim. Hani böyle kültürümüzde de yer etmiş ya, yediği içtiği önünde ne istiyor bu çocuk? İşte öyle yediği içtiği önünde ya da işte yediği önünde yemediği arkasında daha ne yapayım hocam ben gibi böyle ifadeler duyuyoruz yine ailelerden, ebeveynlerden. Böyle olmuyor arkadaşlar. Sadece yediğiyle içtiğiyle alakalı değil. Bu hikaye, bu fiziksel ihtiyaçlar ve fiziksel ihtiyaçları zaten aile olarak karşılamak durumundasınız. Fiziksel ihtiyaçlar dışında duygusal ve sosyal ihtiyaçları, bilişsel ihtiyaçları var çocuğumuzun. Bütün bunları doğru denklemde değerlendiriyor olmak lazım. O yüzden çok takdir ediyorum soru için. Duygularının farkında ve nasıl destekleyebilirim diye soruyor. Birinci, e, duygu ifade etmesine izin vermemiz gerekiyor e, ve bunun için bizim biraz duygusal olarak stabilde kalmamız gerekiyor.
Eğer biz ebeveynler olarak çocuklarımızın yanında çok yüksek duygular ve duyduğumuz şeylerden çok etkilenen duygular yaşıyorsak eğer, çocuğumuz duygularını bizim yanımızda ifade etmemeyi tercih edecektir. Çünkü siz o duygu ifadelerinden çok etkilendiğiniz ve belki çocuğu korkutan tepkiler gösterdiğiniz için çocuk yaşadığı duyguları paylaşmak istemez ve paylaşmaz çoğunlukla böyle bir durumda. Ben çocuğumun duygusal olarak kendini rahat ifade etmesini istiyorsam duygusal kontrolümün bende oluyor olduğunu bilmem gerekiyor. Ya da neden etmiyor dediğimde araştırdığımızda çoğunlukla işte ben anneme bunu söyleyemem çünkü annem çok üzülür diyor mesela çocuk. Siz duygularınızı kontrol edin, stabil kalın, özellikle çocuğun yanındaki çocuğumuz bize duygularını rahat olarak ifade edebilsin. Duygular hissedilir, ortak olarak hissedilir. Herkes aynı duyguları hisseder ama e, duygular ortak olarak e, ifade edilmez. İfade ediliş şekli ve tarzı sosyal öğrenmeyle aktarılır çocuğa. Dolayısıyla çocuk duyguyu hisseder ama ben ona eğer nasıl ifade edeceğini sosyal öğrenmeyle doğru aktarmadıysam ne anlamlandırabilir, ne tanımlandırabilir, ne de doğru aktarabilir. Yani sosyal öğrenmeyle ben çocuğuma duyguyu nasıl aktaracağını ya öğretirim ya da bununla ilgili hiçbir aktarım yapmıyorsam, minimum aktarım yapıyorsam öğrenemez çocuk. Yine yaptığım çalışmalarda duygu nedir dediğimde çok fazla düşünceden bahsediyor aslında çocuklar. Duyguyu e, bulamıyorlar. O yüzden annemiz de nasıl geliştirebilirim diye sorduğu için konuşabiliriz aslında duyguyla ilgili çocukla. Duygunun ne olduğunu, nasıl hissettirdiğini ve on, on, onun bakış açısından bu duygunun şeklinin ne olduğunu sorabiliriz. Ve bunu e, emojilerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gülen, işte ağlayan falan daha kolay çocuklar e, algılıyor bu şekilde çalışıldığında. Ve e, duyguların farkına vardırdık, duygu isimlerini söyledik, stabil bir ortam oluşturduk, duygusal olarak kendini ifade edebileceği. Bunun arkasına ne geliyor? Dinleme. Etkin dinleme yöntemleriyle çocuğumuz bize bir duygudan bahsettiğinde onu etkin dinleme yöntemleriyle dinlediğimizde duygu ifadelerinin daha net ve daha hızlı aktığını göreceksiniz. Duygusal olarak daha ayağı yere basan ve daha çok kendini ifade edebilen bir çocuğa dönüştüğünü de göreceksiniz inşallah. Sevgi ve güven ortamını sağlamak da burada çok önemli noktalar. Sevgi ve güven ortamını sağladım, duyguları öğrettim, empati kurdum. O zaman çocuğum çok büyük oranda duygusal olarak ifade etmeye başlayacaktır kendini. Bütün bunları yaptım ama olmuyor diyorsanız bir oyun terapistinden destek alabilirsiniz. Süreçte neyin aksadığını görebilmeniz adına. Evet, geldik son sorumuza.
Diyor ki sürekli erteliyorum, bu durumdan çok sıkıldım, ne yapabilirim? Sürekli erteleme davranışınızın altında yatan sebepleri görmeniz lazım. Bu da örtük bir davranış diyeyim. Herkes için aynı değil erteleme sebebi. Her şeyi mi erteliyorsun? Bu da önemli. Sen bu olayı hangi sebeple erteliyorsun? Altında yatan şeyler ne? Bunu kendi başına bulabiliyorsan ne ala. Bulamıyorsan gerçekten bu erteleme davranışıyla ilgili destek alman gerektiğini söyleyebilirim. Ama kendi başıma halletmek istiyorum, şu an bunun için seçenekleri görmek istiyorum diyorsan öncelikle küçült. Erteliyorum ve elli sayfa kitap okuyacağım. Her gün bunu yapmam lazım. Erteliyorum, erteliyorum, erteliyorum. elli sayfayı yirmi beş sayfaya düşür. Ve yapmak istediğin şeyi yapabileceğin en iyi zamanı belirleyerek yap. Yani ben hangi zaman arasında çok daha iyi hissediyorum kendimi ve buna uygunum. O zaman dilimine yerleştir. İki, hatırlatıcılardan ve planlayıcılardan destek alabilirsin bu süreç için. Planladın, öncelikle küçülttün, en uygun zamana yerleştirdin, planlayıcıya da not ettin onu. Burada bir uyarı sistemi var, seni harekete geçirecek. Böyle bir sistem kurdun. Bunun sonrasında yaptığın adımlar, gerçekleştirdiğin şeyler için lütfen kendini ödüllendir. Bu ödül beş düzenli adımdan sonra bir çikolata da olabilir. Kendine aferin demek de olabilir. Bu ödül çok yapmayı istediğim bir etkinliği yapmak da olabilir. Tabii ki buradaki ödülü sürecin doluluğuna göre oluşturman gerektiğini unutma. Burada ertelemenin alt sebeplerinden birisi de mükemmel yapmayı hedeflemek arkadaşlar. Bir şeyi bazen bilinçaltı süreçlerle öyle yapılamayacak hedefler ve mükemmel çerçevesi yerleştiririz ki mümkün değil aslında onu yapamaz hale getiririz ama bunu biz yaparız. Burada böyle de bir ayırıcı nokta var. Mükemmel yapmayı hedeflediğin zaman sistem hep alaşağı olur. Dolayısıyla olduğu kadar yapmayı hedeflediğinde, mükemmel çizgisini kaldırdığında da daha az ertelediğini, daha çok adım attığını göreceksin. Ama başta da söylediğim gibi lütfen kişisel olarak erteleme sebebini bulmak için kendine ve iç dünyana odaklan. Çünkü şu da olabilir, belki de konu senin hiç ilgi alanına girmiyor. Belki de gerçekten o işi yapmak istemiyorsun ve sana hitap etmiyor ve yaşam amaçlarından biri de değil. O yüzden de erteliyor olabilirsin. Bunu fark edersen eğer o zaman sana uygun olan hedefleri belirleyip bunu da erteliyor muyum diye kontrol etmen gerekiyor. Evet, bugün de yolumuzu aydınlatacağına inandığımız on soruyu cevapladık. Daha nice on sorulara diyelim. Önümüzdeki hafta yine on soru ve cevabıyla karşınızda olacağız. Sizler de sorularınıza cevap arıyorsanız yorumlara yazabilir veya Instagram üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.